Merhaba sayın izleyiciler. Ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün de hipertansiyonla ilgili konuşmaya devam edeceğim. Gülizar Hanım soracak, ben cevap vereceğim.
Sayın hocam merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim Gülizar Hanım. Heyecanla sorularınızı bekliyoruz.
Evet,
Aytekin bizi bugün epey yoracak.
sizin için çok güzel sorular hazırladım. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Bir kişiye yaşlı demek için belli bir sınır var mıdır?
Evet ya, bu herkes tarafından yani tıp literatüründe de sorulur, kişiler arasında da. Şimdi ben yaşı şöyle derler. Bir kronolojik yaş var. Kronolojik yaş demek nüfus cüzdanında yazılan yaş. Bir insan 70 yaşında, 60 yaşında, 65 yaşında. Bir de biyolojik yaş var. İnsanın vücudundaki hastalıklara, hasarlara göre belirlenen yaş. Şimdi benim bir sloganım vardır. Her zaman bunu söylerim. İnsan damar yaşı kadar gençtir diye. Şimdi gelir hasta 55-60 yaşında genç gözükür, dışarıdan fit gözükür ama damarları plak doludur. Damar sertliği vardır. Mesela bu hasta damar yaşı bakımından yaşlıdır ama bazı hasta gelir 80 yaşında damarları pırıl pırıl, akıl sağlığı, beyin sağlığı gayet iyi. Bu adama yaşlı demek gerekir mi? İşte bunlar hep tartışmalı. Demek ki bir biyolojik yaş var, bir kronolojik yaş. Biyolojik yaş yaşlılığı demek için daha önemlidir. Ama genel olarak dünyada kabul edilen yaş sınırı 70'tir. 70 yaşın üzerini biz yaşlı nüfus, araştırmalarda yaşlı nüfus olarak değerlendiririz. Bazı kişiler 65 yaşını, bazı yazarlar 65 yaşını söylüyorlar ama biz artık 70 yaşı kabul ediyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, yaşam süresinin uzamasına bağlı olarak yaşlıyı 85 yaş, 90 yaşın üzerine bile çıkarabiliriz. Yani bu yaştaki kişiler kendilerini çok fazla ben işte yaşlandım, işim bitmiş diye düşünmesinler.
Peki hocam, yaşlılarda görülen hipertansiyonun özellikleri nelerdir?
Şimdi daha önceki videolarda bahsetmiştik. Yaşlandıkça tansiyon yükselme eğilimine girer diye. Şimdi yaşlılardaki hipertansiyonun önemli özelliklerinden birisi bazı tansiyon hastalarının sistolik tansiyon, yani büyük tansiyon dediğimiz yükselir, küçük tansiyon dediğimiz küçük tansiyon düşer. Yani aradaki tansiyon açılır. Bu gençlerde çok olur, bir de yaşlılarda oluşur. Bu tansiyon tabii tedavide bizi bazı özellikler arz eder. Çünkü Büyük tansiyonu düşürürken küçük tansiyonu fazla düşürmemeniz lazım. Mesela yaşlı tansiyonlarda bu önemlidir bizim için. Onu sağlamak için de bazen güne dağıtırız ilaçları. Yani hani hipertansiyon tedavisi bir sanattır derim ya. Bu hastalarda da bu tür özelliklere dikkat ederek tansiyonu tedavi etmek lazım. Bir de yaşa bağlı olarak ileri yaşlarda kaygı ve stres çok olur. Böyle akut tansiyon yükselmeleri biz çok görürüz. Hastanın tansiyonu normal giderken bir bakarsın tavanlara çıkıyor. Onda da en çok kaygı, işte ben felç olacağım, Allah korusun öleceğim gibi düşüncelerle tansiyon 15-16 olduğu zaman o panik duygusuyla 18, 19, 20'lere, 22'lere kadar çıkar. Biz bu tür hastalarda, yaşlı hastalarda genelde tansiyon tedavisine ek olarak bu stres tedavisinin de önemli olduğunu söyleriz. Yine ileri yaşlarda söylemek istediğim bir konu var. İleri yaşlarda kol damarlarında çok plak, damar sertliği olursa yalancı yüksek tansiyon dediğimiz bir tablo görülebilir. Bunların damar içindeki tansiyonu fazla yüksek olmamasına rağmen kolda ölçtüğümüz tansiyon yüksek gibi gözükür. Biz bunlara pseudo hipertansiyon, yalancı hipertansiyon deriz. Onu da genelde parmaktan ölçen cihazlarla tansiyonlarını ölçeriz. Yine tansiyon hastalarında, yaşlı tansiyon hastaları idrar söktürücü ilaçlara karşı biraz duyarlıdırlar. Onlara bu ilaçları verirken daha dikkatli olmak lazım. Mesela tuz düşüklüğü bunlarda fazla gözükür gençlerden farklı olarak. Ona çok dikkat etmek lazım. Yine yaşlı tansiyonlarda şöyle bir problem vardır. Mesela normal giden, kontrollü giden tansiyon aniden yükselir. Ya bakarsınız ilaçlarını düzgün kullanıyor, hiçbir risk faktörü yok. Hastanın birden tansiyonu yükselmiş. İşte bunlar da böbrek damarlarında tıkanıklık olabilir. Damar sertliğine bağlı. Tansiyonu bu yapmış olabilir. Bu tür hastalarında böbrek damarlarını ciddi bir şekilde araştırmak gerekebilir. Benim söylemek istediklerim bunlar. Bir de yine hatırlatayım şey olur. Tansiyon, yaşlı tansiyon hastaları tuza çok duyarlıdırlar. Yani mesela gençler tuza bu kadar duyarlı değildir. Tuz onlarda tansiyonu çok daha etkiler yaşlı hastalarda. Buna da dikkat etmek lazım.
Teşekkür ederim. Yaşlılarda ani tansiyon düşmeleri görülebilir mi?
Evet, bu bizim yaşlı hastalarda gördüğümüz ve bazen çok ihmal edilen bir konudur. Mesela şöyle pozisyonla, yani ayağa kalkarak veya pozisyon değiştirerek tansiyon düşmeleri görülür. Büyük tansiyonda 2 puanın üzerinde, küçük tansiyonda da 1 puan üzerinde olduğu zaman biz buna postural hipotansiyon, yani pozisyona bağlı tansiyon düşmeleri görürüz.
Bu ne yapar? Hastada böyle bilinç bulanıklığı yapar, yorgunluk yapar, düşmelere neden olur. Allah korusun kırıklar olur işte kalçasında, bacaklarında. Hekim özellikle bu şikayetleri olan hastaları mutlaka hem yatarak hem de ayakta tansiyon ölçerek aradaki farka bakıp pozisyona bağlı tansiyon düşmesi var mı yok mu diye bunu araştırması lazım. Tabii iş yoğunluğuna bağlı, zaman baskısına bağlı. Dışarıda birçok hasta varken bunu çoğu hastanelerde yapamıyorlar, hekimler de yapamıyorlar. Bununla ilgili tabii bazı tedbirler alınarak hastaların ayağa kalkınca veya pozisyonla tansiyon düşmesi var mı yok mu diye araştırmak gerekir. Çünkü hastaya hipertansiyon tedavisi verirken buna çok dikkat etmek lazım. Gülizar Hanım.
Evet Sayın Hocam. Bu şekilde ani tansiyon düşmeleri olan yaşlılarda tedavi nasıl yapılmaktadır?
Evet, tedavi biraz farklıdır. Mesela bu tür hastalara alfa blokör dediğimiz ilaçları verirken dikkatli olmak lazım. Hastanın özellikle ani tansiyon düşmelerine neden olabileceğini hatırlatmak lazım. Mutlaka verilecekse veya vermekten kaçınmak gerekebilir. Basit tedbirlerle bu tansiyon düşmelerini önlemeye çalışıyoruz. Eğer çok ağırsa tansiyon düşmeleri, ki özellikle Parkinson hastalarında çok ağır tansiyon düşmeleri olur. Hasta yatar, 220'ye 10 ölçersiniz, ayağa kalkar 5'e 3'e düşer. Yani bunların tansiyonlarının düşmelerini ayarlamak, yattığı zaman tansiyon yükselmesini önlemek bayağı bizi uğraştıran tedbirlerdendir. Ama ben hafif düşmeler olan hastalara öncelikle diyorum pozisyon değiştirmeden önce bir veya iki bardak su için, sabahleyin uykudan kalkmadan önce bir bardak su için, yataktan kalkmadan önce. Bazen yemeklerden sonra da tansiyon düşmesi olabilir bu yaşlı kişilerde. Yemekten önce bir veya iki bardak su için derim. Ama en önemli tedbir, bu birçok kişiye de öneriyorum bunu, varis çorabı giyinmek. Diz altı veya diz üstü. Varis çorabı bacaklarda göllenen kanın yukarıda kalmasına neden olarak tansiyon düşmelerini önleyebilir. Yani yer çekiminin etkisini azaltmak lazım. Onlara çok dikkat etmek lazım. Benim öyle hastalarım var ki külotlu çorap giydirerek ancak tansiyon düşmesini önlediğim hastalarım var. Bir de tabii yurt dışından gelen bir ilaç var, onu veriyoruz. Eğer hastaya bir kontraindikasyon yoksa. Gülizar Hanım.
Çok teşekkür ediyorum hocam bu değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sayın izleyiciler, bugün de hipertansiyonla ilgili konuşma yaptık. Beni izlemeye devam edin. Değerli bilgiler edineceğinize inanıyorum. Saygılarımla hepinizi selamlarım.